Evet arkadaşlar. Kirlenmiş olan kask pedlerimizi nasıl temizleyebiliriz? Bunları kaskımızdan söküyoruz. Ondan sonra 30 derecede çamaşır makinesinde diğer çamaşırlarla birlikte yıkayabiliyoruz. Ben bu şekilde temizleme işlemini gerçekleştirdim. Kask pedlerinin hem yıpranması açısından hem de kirlenmemesi açısından şöyle maskeler var. Bu maskeleri de kullanabiliriz. Şey içerisinde de taşınabilir, işte kılıf içerisinde de taşınabilir. Kılıflı gelmişse eğer kaskınız. Onlar içerisinde de yine muhafaza edebiliyoruz. Kaskı sökmüşken şurada içeride bir etiket var. O da kaskın üretim tarihini göstermekte.
Tabii efendim.
Kaskın üretim tarihi niçin önemli diyecek olursanız, kask bir raf ömrü olan bir ürün kasklar. Şu içerisinde mevcut olan siyah malzemenin bir ömrü var. 5 seneye yakın bir ömrü var bunun. Yani 5 senelik bir ömrü var. 5 sene sonra özelliğini yitiriyor. Onun için işte zamanı geçmiş kasklar daha uygun fiyata satılıyor falan filan pişman. Benimkisi 2021 üretimdeymiş. 23, 24, yani 26'ya kadar eğer herhangi bir şekilde kaza geçirmezse, düşmezse falan filan olmazsa, başına bir iş gelmezse 5 senelik bir ömrü var. Ama hani düştüğü zaman ya da bir kaza esnasında darbe aldığı zaman ömrünü, özelliğini, şu içerisindeki olan malzeme özelliğini yitiriyormuş. O yüzden sonraki şeylerde, kazalarda o koruma özelliğini kaybediyormuş. Bunun bilgisini verelim. Şimdi gelelim takma olayına. Montaj esnasında da, yani sökmede olduğu gibi montaj esnası da aynı şekilde işliyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde yerine doğru ittirdik, pasladık onu. Kulakçık kısmını da şey yaptık. Zaten yuvaları var iç kısımlarında.
yuvalar mevcut. Onu da hemen şu şekilde göstereyim size. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane tırnak. İç kısımda da yine o tırnakları karşılayacak işte dişi yerler mevcut. Erkekle dişiyi birleştiriyoruz. Bu şekilde montajını yapıyoruz. Ya da çıt sesini aldık zaten. Hemen şu ikinci çıtımızı da aldık. Bu da son çıtımızdı. Bu yanaklık tamam. Hemen yine aynı şekilde şu önce içeriden geçiriyoruz. Boğaz kısmındaki klipsimizi. Sonra böyle yandan ittir kaktır onu yerine geçiriyoruz. Sonra erkekle dişiyi, aşıkları birbirine kavuşturuyoruz bu noktada. Bunu da taktık. Son kısma doğru gidelim. Evet. Üçlümüzü taktık. Kenarları bitirdikten sonra bu sefer bu kısma geçiyoruz. Burada ince olan ön kısma, kalın olan arka kısma gelecek şekilde bunu da montaj kısmını gerçekleştiriyoruz. Şu an yerini yadırgadı herhalde.
Ben bir şey demiyorum. Sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ön tarafa doğru gidelim. Bak, ön taraf ne kadar uslu uslu hemen yerine geçiyor, oturuyor ya. Bu arka sıradakiler niye hep böyle arkadaşlar? Ön taraf hemen yerine geçiyor, oturuyor uslu. Sözünü dinliyor. Bu arka sıradakiler niye hep böyle huysuz oluyorlar?
Evet, şimdi arka sıraya biraz disiplin. Bunun neden huysuzluk yaptığı belli. Diyor ki
Aman tanrım dedi.
önce reflektörü sokma diyor. Önce beni yerleştir. Benim üzerime reflektör gelsin diyor. Gördüğünüz üzere önce reflektörlü kısmı biraz açtım. Üzerine reflektörlü kısım gelecek şekilde kapattım. Çünkü reflektörü kapatıyor bu sefer üzerinde. Yani ilk önce iç kısmı takmak gerekiyormuş. Ve montajını bitirdik. Böylelikle kaskın içi de temiz oldu. Kokusu da mis gibi oldu.
Bak Maya yaptım. Bak Maya yaptım.
Siz de bu şekilde kasklarınızı, petlerinizi temizletebilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Eğer olmazsa da, başaramazsanız da yedek parça olarak <laughs> kullanırsınız artık.